Yapay zekaya sorduk. Tarihte gizemli şekilde kaybolan, bir daha hiç bulunamayan en ilginç insanlar kimlerdi? Kimi bir uçakta, kimi göz göre göre kalabalığın içinde ve bazıları sanki hiç var olmamış gibi. İşte tarihin en gizemli on kayıp kişisi. on. Glenn Miller. Ünlü caz müzisyeni bin dokuz yüz kırk dörtte uçağa bindi. Bir daha hiçbir izine rastlanmadı. dokuz. Ambrose Bierce. Amerikalı yazar Meksika'ya gitti. Son mektubunda şöyle yazdı. Bu harika ülkeyi keşfetmeye gidiyorum ve bir daha dönmedi. sekiz. Richie Edwards. Gully Rock grubunun gitaristi. Arabası bulundu ama kendisi asla. yedi. Michael Rockefeller. Rockefeller ailesinin varisi. bin dokuz yüz altmış birde Papua Yeni Gine'de kayboldu. Yamyamlık iddiaları gündeme geldi. altı. Bison Dele. N B A oyuncusu kardeşiyle denize açıldı. Kardeşi geri döndü ama o dönmedi. Gemi bile kayboldu. beş. Harold Holt. Avustralya Başbakanı denize girdi ve kayboldu. Devlet başkanı olarak kayıtlara geçen tek kayıp vaka. dört. AmeliaEarhart. Dünyayı uçakla dolaşmak isteyen ilk kadın pilot. Pasifik üzerinde kayboldu. Komplo teorileri hala sürüyor. üç. Agatha Christie. Bir süreliğine ortadan kayboldu. on bir gün boyunca tüm İngiltere onu aradı. Dönünce hiçbir şey hatırlamıyordu. iki. JimmyHoffa. Amerikan İşçi Sendikası lideri. Mafya ile bağlantısı vardı. Son görüşmeden sonra yok oldu. bir. D B Cooper. Uçak kaçırdı, fidyeyi aldı, paraşütle atladı. Ne ceset bulundu, ne iz. Tarihin en gizemli kaçışı. Sence bu kayıplardan en ilginç olanı hangisi? Yorumlara yaz, takip etmeyi unutma. Yeni gizemlerde görüşürüz.